Yarışmamız var. Umarım katılırsınız. Dünyada her saat altı kadın öldürülüyor. Genellikle kendi ailelerindeki erkekler tarafından. Amerika'da son on yılda doktora yapan kadın sayısı erkek sayısından yüzde yirmi daha fazla. Buna rağmen iş genelinde baktığınızda yöneticilerin ve C E O'ların erkek oranı yüzde doksan beş. Hala analar, bacılar, ebeler hakaret cümlelerinde baş sırada. Frida hariç bana kadın bir ressam ismi söyleyebilir misiniz hemen? Ya da Madame Curie dışında bir bilim kadını. Gördüğünüz gibi kadınlar hala eşit değil. Ne zaman biz kadınlar sözde değil, uygulamada, düşüncede ve tavırda erkeklerle eşit olacağız, o zaman dünya çok daha güzel bir yer olacak. Yarışmamız tabii ki Kadınlar Günü adına düzenlenmiş bir yarışma. Kadın isimli bir sergim olacak. Kendi web sitemde yayınlayacağım. Çeyrek finale kalanlar dahil herkesinkini orada yayınlamayı düşünüyorum. Sizin Instagram'ınıza veya web sitenize de tabii ki link gönderebilirim, bağlantı sağlayabilirim. Bu da sizin reklamınızı yapmış olur. Çok da iyi bir fırsat olur. Bir de ödülümüz var tabii ki. Canson'un bin beş yüz elli yedi serisi. Çok güzel bir resim kağıdı. Üstelik bayağı da büyük, otuz beşe elli, yüz seksen gram. Bu da hediyelerimizin ikincisi. Birincisi dediğim gibi web sitemde sizi galeri gezer gibi gezecekler ve sizin resminizi gördüklerinde orada da bir linkle sizin web sitenize ya da sosyal medyanıza ulaşabilecek. İki dalda birincilik olacak: kuru boya ve kara kalem. Aynı kişi ikisine de başvurabilir. İki tane resim gönderebilirsiniz bana. Kesinlikle kabulüm ama temamız kadın. Bunları bana göndermeniz için tam üç gününüz var. Bu cuma, yani ayın on ikisinde bütün gün Instagram'da oylama var. Kazananı da cumartesi günü açıklayacağım ve web sitemde göreceksiniz zaten nasıl sergilendiğini sizin eserinizin. Hadi arkadaşlar, gönderin bana resimlerinizi. Eğer tabii ki çözünürlüğü iyi olursa ve aydınlık olursa çok çok sevinirim. Siz hangi açıdan seviyorsanız o açıdan gönderebilirsiniz resminizin çekimini bana. Instagram'dan gönderebilirsiniz ya da çözünürlüğü düşmesin derseniz e-mailimi atabilirsiniz. contact at ecegürler nokta com. Yeni resim yapabilirsiniz ya da elinizde var olanları gönderebilirsiniz. Hiç fark etmez. üç gününüz, altı değil, üç gününüz var ve Perşembe günü son gün katılım için. Cuma günü de bütün gün oylama var Instagram'ımda. Bol şans diliyorum.